Mezitli Belediyesi on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutladı. Mezitli Belediye Başkanı Ahmet Serkan Tuncer, Mersin Milletvekili Talat Dinçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mezitli İlçe Başkanı Ulaş Yılmaz ve yoğun bir kalabalığın katılımıyla düzenlenen kortej yürüyüşü, Atatürk'ün gençliğe hitabesinin okunmasıyla başladı. Yürüyüşe katılan kalabalık ellerinde Türk bayrakları ve Atatürk posterleriyle Mezitli'de coşkulu bir atmosfer yarattı. Yürüyüşün ardından etkinlikler, yürüyüşün bitiş noktası Mezitli Belediyesi Amfitiyatro'da devam etti. İlk olarak Başkan Tuncer, Mersin Milletvekili Talat Dinçer ve Mezitli İlçe Başkanı Ulaş Yılmaz tarafından gençlik ateşi yakıldı. Mezitli Belediye Başkanı Ahmet Serkan Tuncer yaptığı konuşmada, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı kurtuluş mücadelesinin yüz beşinci yılını kutladı.
İyi ki doğdun Mezitli'm, iyi ki doğdun. Atatürkçü Mezitli, Cumhuriyet kenti Mezitli, Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda yürüyen Mezitli, her zaman Atatürk'ün ışığında hareket eden Mezitli, İyi ki varsınız, bayramımız kutlu olsun. Nice laiklik yolunda, Cumhuriyet'in yolunda, Atatürk'ün yolunda nice bayramlarımız olacak. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bayramımız kutlu olsun.
Günün sonundaysa Çağdaş Anadolu'nun sahne aldığı muhteşem bir konserle kutlamalar son buldu. Mezitli halkı bu özel günü coşkuyla kutlayarak Atatürk'e, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına bağlılığını bir kez daha göstermiş oldu.